Merhaba arkadaşlar, evet bugün GTA'nın aynısını oynuyoruz. Ve bugün hiç arabaya binmeyeceğim, sadece motor bineceğim. Evet, şimdi başlıyoruz. Şuradan gidelim. O yeşil motor nerede, ona bineceğim. Ve nasıl diyeyim? Şimdi unuttum diyelim, arabaya bindim yanlışlıkla şu arabaya. İşte o zaman eğleniyorum. Şuradan gidelim bakalım. Şuraya. Allah. Motor patlar belki. Motor patlarsa ben yürüyerek gideceğim. Şu arabaya binmek istiyorum da. Şuradan şeye gideceğim. Oy, bir tane yere gideceğim. Orada motorlar çok galiba. <coughs> Şuradan. Aa, burada motor varmış ama aynısı benim. Ben al onu. Tövbe. Hep. Aa, araba bozuldu, ben motor şey oldu. Bakın arkadaşlar. Şey oldu. Benzin bitti. Şu önlerde bir tane araba var. Hemen nereye gidiyor? Şöyle kaldırayım. Şuradan dönelim. Burada araba var mı? Ay, araba diyorum. Motor yok. Hep buna galiba gezeceğim. Ha, şunu açalım. Bekle gel. Sen gel, sen uslusun. Gel. Aa, polis. Ben polisten kaçacağım motor. Polis geldi. Polis. Aa, polis gelmedi lan, ben kaçayım o zaman. Şuradan. Şu taklayacağım. Şu motor yerine gittim. Orada biraz şey yapayım. Allah. Uy. Lan. Hay ağzın. Bin şuna. Gidelim.
Şöyle kaldırdım. Şimdi bakalım Orgel nerede? Şurada galiba. Orada mı? Nerede lan? Şurası diyelim. Arkaya gidecekmişiz. Şuradan arkaya gideyim. Şuradan dön. Evet, dümdüz. Dümdüz gidiyorum. Ay yan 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 an. Küfür ağzımdan çıkacak da. Gel lan. Gel gel. Senin ağzına sıçardım neyse. Bekle bekle. Ben bunu bir döveyim, öyle şey yapayım. Şu gel lan. Bekle, sen benim sopamı göreceksin oğlum. Fuck you. Gel gel. Gel. Gel lan. Onda kılıç, bende sopa. Haydi. Bu da hep ölüyor. Hemen. O yere gitmem lazım. Hızlı. O, şuradan dön, şuradan dön. Yavaş, yavaş dön. Ha, oradaymış. Bastım gaza. Oo. O şeye geçtim. Şimdi burada kimse beni şey yapamaz. Ben çünkü motorluyum ya. Ben böyle döneceğim from. Gelin hadi. Haydi gelin. Nerede lan bunlar? Bakayım. Hepsi toplanmış. Şuradan bari zıplayayım. Lan zıpla. Oğlum bu hala devam mı ediyor? Bitsin lan şu. Şimdi şuradan bir geçelim. Evet. Ve geçti.
Şuradan döneyim ya. Ben hiç dönmedim. Bekle şöyle. Tamam. Şimdi ön kaldır. Ön kaldır. Ön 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 ön. Oy! Lan lan geçiyordum. Allah be, baga girdi. Bekle, baga girdi. <laughs> Bekle, ön kaldırarak bir drift atacağım. Aa, futbol sahasına gidelim. Bekle, futbol sahasına gidelim. Orada top oynayak. Top da var. Oo. Ama ben nasıl oynayacağım? Neyse şurada. Ama ben vurarsam şu aşağıdan. Bilmiyorum ki, ben de kendi kafama göre gidiyorum artık. Lan burası neresi? Hiç gelmedim lan buraya. Oha, buradan giriliyor mu? Ben girerim ha. Ama bagaj varmış, bagajda. Sinema. Aa, sinema. Sinema yerine geldik. Peki orada adam vardı. Lan motor patlıyor. Gel gel. Gel. Gel sen. Lan direkt öldü. Bu ne? Lan. Dikerim. Peki, ben şuraya hiç elimi sürmem. Bak şuraya. Ananı satayım. Gel lan. Gel gel. Gel sen benim yanıma gel. Sen koş benim yanıma. Ben seni oraya sokturacağım. Hadi koş. Gel gel. Gel gel. Amına oldu. Gel lan. Gel. Gel hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel sen hadi amın. Bekle, şu altın silahımı çıkartayım. Tam göğüsten. Şurada tak diye öldüreyim. Bekle. O para para para. Parayı al. Evet. Bekle, taramalı burada var. Şimdi tam şunu bir öldüreyim. Öldür öldür öldür. Öldür. Öldü. Gitti, para yok. Gel gel. Bekle. Gel şurada patla sen. Sen orada bir patla. Bekle, gel lan sen. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.